Selamlar arkadaşlar. Sizin de iPhone'unuz benimki gibi kırıldıysa üzülmeyin çünkü bu bir kaza değil, hatta Apple için karlı bir iş modeli. Hiç merak ettiniz mi neden iPhone'ların ekranları sürekli kırılıyor? Buyurun geçelim. iki bin dört yılına baktığımız zaman Apple'ın toplam geliri arkadaşlar üç yüz seksen üç milyar dolar. Bu tabii ki de yaklaşık bir rakam. iki bin yirmi yılı ile iki bin yirmi beş yılı arasında Apple'ın en ciddi yükselen trendinin servis gelirleri olduğunu gözlerimize görebiliyoruz. Diyelim ki Amerika'da iPhone on dört Pro ekranını kırdın. Yetkili servise yaklaşık iki yüz yetmiş dokuz dolar para ödemen gerekiyor. Diyelim Apple Care Plus'ın varsa bile önden zaten yüz kırk dokuz dolar ödemiştin. Sonra da gidip yirmi dokuz dolar fark ödüyorsun. Kullanıcıların yaklaşık yüzde seksen yedisi ekranlarını kırmış. Apple'ın bu noktada ne yaptığı önemli. Siz bir şirket olsanız bu kadar hızlı büyüyen bir trendin önüne geçer misiniz? Geçmezsiniz arkadaşlar. Apple da tam olarak bunu yapıyor. Nedir bu? Mesela parçaları kısıtlıyor, yetkili servis olmayan tamircileri zorluyor. Bana soracak olursanız bu ekranlar bu yüzden bu kadar çabuk kırılıyor. Kırılmaz ekran mümkün değil mi? Mümkün ama şöyle düşün, niye yapayım ki yani? Kırın, ben tamir ederim. Yani arkadaşlar kırılan ekranlar değil, kırılanlar biziz, kazanan ise Apple. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.